Türkiye'de kentsel dönüşümün başladığı ilk nokta İstanbul'un Esenler ilçesindeki Havaalanı Mahallesi'ydi.
Yaklaşık üç buçuk yılın ardından dönüşüm tamamlandı ve mahallenin çehresi tamamen değişti. Hak sahiplerine pazartesi günü tapu ve anahtarları dağıtılacak.
İstanbul Esenler Havaalanı Mahallesi. beş Ekim iki bin on ikide kentsel dönüşümün başladığı ilk yerdi. Konutların yıkımını o dönem başbakan olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başlattı.
Karşımızdaki binanın yıkımında beraberiz.
bin dört yüz bina yıkıldı. Yaklaşık üç buçuk yıl sonra o enkazın yerine yeni binalar yükseldi, dönüşüm tamamlandı.
Türkiye'de ilk Bakanlar Kurulu kararıyla riskli yapı alanı ilan edilen bu bölge. Biz o zaman işte bin dört yüz küsur konut yıkmıştık. Şimdi yine bin dört yüz üç e, konut artı otuz iki tane iş yeri olmak üzere bin dört yüz otuz beş bağımsız bölümü pazartesi günü inşallah anahtarlarını, tapularını teslim etmiş olacağız.
Yeni konutlar yetmiş iki bin metrekarelik alana inşa edildi. bin dört yüz üç hak sahibinin dışında finansmanı sağlamak için dokuz yüz yetmiş konut daha yapıldı. Toplamda iki bin üç yüz yetmiş üç konut inşa edildi.
Kamuya maliyeti yaklaşık yedi yüz elli trilyon. Bizim vatandaştan aldığımız toplam para ise yirmi trilyon. Gerisinin hepsi kamu finanse etti bunu ve kamunun finansmanıyla çözüldü. Kendi içerisinde bir finansman modeli oluşturarak çözüldü.
Konutların tapu ve anahtarları pazartesi günü dağıtılacak.
Merakla bekledik. Bir an önce yapılsın, bir an önce bitsin istedik. Ee, şükürler olsun ki tam zamanında da teslim ettiler. Bir kısmını gezdim, çok beğendim. İçeride bahçelerimiz, havuzlarımız var. Daha önceden böyle yerlerimiz yoktu.
Beklediğimden de güzel çıktı açıkçası. Yani bu kadar beklemiyordum ben.
Ev sahiplerine inşaat süresince ödenen kira yardımı otuz bir Mayıs'ta sona eriyor. Konutlara bir ay içinde yerleşilmesi öngörülüyor.